Günaydın arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar. Rojbaş, bakın yer uçağımıza bakın, bakın. İnişe bak, Kaptan Kıyas, Pilot Kıyas. Buyurun, buyurun şu güzelliğe. Yedek pilotumuz Servet Dönez. Buyurun. Karakoçan, Kiğı, Adaklı, Bingöl'ün gülü. Hizmetin kralı burada. Doğu'nun starı. Doğru adres, tek adres Sultanbeyli Yasin. Gerisi ki. Biletler doğru adresten alınır. Beyler cümleten geçmiş olsun. Sultanbeyli'ne hoş geldiniz. Servet hoş geldin Servet. Nasılsın, iyi misin, yakışıklı? Nasıl, yolcuya hizmet ettin mi? Var mı bir sıkıntı? Var mı bir sıkıntı Servet? Sıkıntı yok. Kıyas. Hoş geldin. Hasan dayı merhaba Hasan dayı.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın? İyi misin? Ne var ne yok?
İyilik, sağ ol.
Durumun iyidir.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun herkese.
Sağ ol Hasan dayı. Hasan dayı Dımlaytlı. Selam olsun Dımlay'a. Kıyas merhaba, hoş geldin.
Merhaba, Yasin,
Ne var ne yok? Sağ ol, sen Karakoçan'dan bana ne getirdin? Çökelik mi getirdin? Kaybetme çökeliği. Beyler yanlış eşya götürmüyoruz, canlı yayındayız. Yanlış götüreni burada görüyorum.
Hadi geçmiş olsun amca. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kusura bakma, bir kusurumuz varsa affedin.
Evet. Abi hoş geldiniz.
Yasin sana emanet et. Hadi sağ ol, hadi görüşürüz.
Servet, emanetlerimiz nerede? Emanetleri kaybetmeyelim.
Abi.
Arkadaşlar hayırlı işleriniz olsun. Görüşmek üzere. Dönüş yapacağım hepinize. Bu şu emanetleri bir alalım, kaybolmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bir an önce alana.